Evet arkadaşlar, Gauss tüfeğimizin küçük bir uygulamasını yapacağız şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar merhaba. Sizlere Gauss tüfeği ismiyle bilinen manyetik hızlandırma prensibine dayanan deney setimizi tanıtmak için bu videoyu hazırlıyoruz. Arkadaşlar, Gauss tüfeğini hazırlamak için yap, gerekli malzemeler, ee, öncelikle en önemli malzememiz mıknatıslardır. Bu elimde gördüğünüz on beş milimetre çaplı, on beş milimetre de yükseklikli e, neodyum mıknatıslar çok kuvvetli mıknatıslardır. Özel olarak seçilmişlerdir bu proje için. E, diğer önemli bir ürünümüz e, bu mıknatısların tam oturacağı bir yol olması gerekmektedir. Gördüğünüz gibi. Birazdan zaten uygulamasını yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi tam oturuyor. Tabi bu şekilde kullanmıyoruz. Birer birer kullanıyoruz bunları. Ve üçüncü önemli malzememiz de gördüğünüz gibi yine mıknatıslara yapışabilen manyetik bilyelerdir. Bunlar mıknatıs değildir ama manyetik özellikleri vardır. Mıknatısa yapışabilmektedir. Yine bunlar da özel olarak seçilmişlerdir. Evet. Mıknatıslar normalde iki veya üç mıknatısla bu deneyi yapabiliyorsunuz. Ama biz beş adet mıknatıs verdik. Hani olası problemlerde yedeğiniz olsun diye de düşündük biraz da. Ee, yine borumuz da bilyelerimiz gibi manyetiktir. Mıknatıs değildir ama manyetiktir. Yani mıknatıs üzerine çok kolaylıkla yapışabilmekte ve kalmaktadır. Bu da deneyin daha etkili, yani mıknatıslar kaymayacağından deneyin daha etkili olmasını sağlamaktadır. Ee, evet, birazdan e, ufak basit bir uygulama yapacağız e, görmeniz için. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, Gauss tüfeğimizin küçük bir uygulamasını yapacağız şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi.